Bim aktüel ürünleri on bir Mart iki bin yirmi iki kataloğunu resmi katalogdan gerçek ürünlerle birlikte inceliyoruz. Sunny Fanta, Fante su arıtma cihazı bin iki yüz doksan dokuz lira, ilk defa gördüğümüz ürünlerden. Chef's krep tavası yirmi altı santim çapında elli dokuz doksan. Chef's Pro karnıyarık tenceresi de otuz iki santim çapında cam kapaklı iki farklı renk seçeneğiyle yüz yirmi dokuz lira. Kumtel fanlı ısıtıcı da arkadaşlar yüz kırk dokuz T L. Resmi katalogdan gerçek ürünler bunlar. Ee, daha fazla detaylı bilgiyi BİM'in resmi internet sitesinde de bulabilirsiniz. Bonera ocaküstü döküm tost makinesi yüz on dokuz T L. Çocukluğumuzdan beri vazgeçilmeyen ilk tost makinelerimiz, ilk göz ağrımız. Benante kalp şekilli sunum tabakları var. İki farklı, e, desende yirmi dokuz doksan. Benante üç bölmeli kahvaltı veya çerez tabağı nasıl kullanmak isterseniz yirmi dört doksan. Benante markasından bir de büyük boy salata tabağı var. E, dikdörtgen tarzında on dokuz doksan. Ahşap karma patiseri ürünleri on dokuz doksan. Daha çok böyle işte, e, hamur açmada filan kullanılan sarımsak ezici var on dokuz doksan. Lav altılı çay bardağı yine on dokuz doksan. Paşabahçe altılı kalp, kalp gravürlü cam kase yirmi yedi elli. Yuvarlak banyo taburesi yirmi altı elli, iki farklı renk seçeneğiyle. Bu arada yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim değerli, e, izleyicilerimiz, takipçilerimiz, mutlu hafta sonlarınız olsun. Beğen butonuna bastığınız için de teşekkürler. Voon elli beş inçlik Dual T V beş bin iki yüz doksan dokuz lira. Voon kırk üç inçlik Smart Android televizyon var. Bu da yaklaşık dört bin T L, dahili uydu alıcısı da varmış. Saplı gırgır on dokuz doksan. Lav kilitli saklama kapları var şimdi boy boy. Bu en küçüğü üç yüz yetmiş beş C C on yedi doksan. Bir boy büyüğü var dört yüz C C on sekiz doksan. Bir boy büyüğü yedi yüz yirmi C C yirmi iki doksan. Bir de bu serideki en büyük olan bin yüz elli C C yirmi altı doksan da bunun fiyatı. Bim aktüel ürünleri on bir Mart iki bin yirmi iki indirimlerinde proware darbeli matkap iki yüz doksan dokuz lira. Bu videoda, e, çok güzel ev ihtiyaçları, tadilat, boya malzemeleri de var. Sonuna kadar izleyin bence. Prover çift akülü vidalama seti dört yüz doksan dokuz lira. Prover mini gravür taşlama seti yüz on parça. Hobiyle uğraşanlar varsa aranızda böyle bu tarz ürünler iş görüyor, iki yüz yirmi dokuz lira. Permolit tavan boyası on kilogramlık doksan dokuz doksan yine geliyor. Bunlar daha önce gelmişti hatırlarsınız BİM'e. on kiloluk iç cephe boyası var yüz doksan dokuz lira. Beşli boyacı setinde de hışır örtüsü, ızgarası, fırçası, bandı, rulosu otuz dokuz doksan. Kapşonlu yağmurluk yine sarı renkli altmış dokuz doksan. Elastik kova on altı litrelik otuz dokuz doksan.
Polo Smart'ın akım korumalı üç U S B'li üçlü prizi doksan dokuz doksan. Nielsen anahtar ya da priz dedik ya, böyle evini yenilemek isteyenler, tadilat filan olacaksa dokuz doksan. on altı inçlik takım çantası kırk dokuz doksan. Duvar kağıdı da ilk defa görüyoruz BİM mağazalarında beş metrekarelik elli dokuz doksan. Beğendiniz mi tuğla desenini? Ben severim ama bazen, e, bazı hanımefendiler diyor ki evin içinde, e, karanlık gösteriyor diyor. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın. dört artı bir merdiven yüz yetmiş dokuz T L. S G S markasından şerit metre beş metrelik otuz dört doksan. S G S şerit metrenin üç metrelik olanı da var. yirmi dokuz doksanda bunun fiyatı, yani ev içinde üç metre genelde kullanılıyor. Ofis Bazar çok amaçlı üç bölmeli dolap iki yüz kırk dokuz lira. Ço- çocuk oturaklı klozet kapağı altmış dokuz doksan. S G S yüz altmış yedi parça montaj tamir seti yirmi dokuz doksan. S G S lavabo açma sustası üç metre uzunluğunda, böyle rulo şeklinde ama üç metre uzunluğunda yirmi dokuz doksan. S G S hızlı yapıştırıcı, bir de yanında aktivatör on dokuz doksan. O küçük tüpü sıkıyorsunuz, spreyi de çalkalayıp, e, sıktığınızda sıkıca tutuyor. S G S çelik tel fırça on iki doksan. Pencere emniyet kilidi var. Bu da, e, yine çocuklar için önemli, on üç doksan. S G S seramik ve granit kesme makinesi ve tokmak üç yüz yirmi dokuz lira. S G S mıknatıslı alüminyum mini su terazisi otuz iki doksan. Çok amaçlı temizlik pastası var on dokuz doksan. Tornavida seti, bu da düz tornavida, yıldız tornavida olmak üzere beşli kırk dokuz doksan. Hani her evin ihtiyaçlarından dedik ya. S G S alyen, alyen anahtar seti otuz dokuz doksan. S G S silikon tabancası ve yanında da silikonu kırk dokuz doksan. Ahşap saplı çekiç var iki yüz grammış yirmi dokuz doksan. S G S profesyonel yer fırçası, bu da on dört doksan. Beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kısaca bir hatırlatma yapmış olayım. S G S profesyonel oto fırçası. Aman yer fırçası ile oto fırçasını karıştırmayın. Oto fırçası daha yumuşak uçludur. Yer fırçasını arabaya sürerseniz çizersiniz, Allah korusun. S G S plastik çekpas elli beş santim genişliğinde on sekiz elli. Gri tamir bandı on metre uzunluğunda on üç doksan. Bu da su geçirmiyormuş arkadaşlar, söyleyeyim. S G S nitrik kaplı örme eldiven dokuz doksan. Böyle evde eldiven de kullanıyoruz biliyorsunuz. İş eldiveni. S G S akrilik silikonize çift taraflı bant bir metre dokuz doksan. Çok amaçlı tekne kova böyle boya malzemelerinde kullanılabilir veya, e, R D A gibi bir yere koyuyorsanız malzemeleri elli dokuz doksan. Sprey boya on dokuz doksan. Derz kazıma aparatı on dokuz doksan. Bu fayans araları çok fazla kirleniyor. E, kazıyıp yenilenebiliyor. Bu da derz tamir dolgusu arkadaşlar. üç yüz seksen gram on dokuz doksan. Trekking ayakkabı erkekler için kırk bir, kırk iki, kırk üç numara siyah ve haki renginde yetmiş dokuz doksan. Boyacı spatulası var dokuz doksan.
Duvar kağıdı tutkalı. Az önce duvar kağıdı gördünüz ya, o tuğla desenli vardı. Bir de ona böyle tutkalla lazım. Öyle hemen e, herhangi bir şeyle yapıştırmayın sakın. on dört doksan. S G S el aletleri, karga burnu var, e, pense var. Bir de o diğer e, kesici var. altmış dokuz doksan. S G S demir testere kolu, bu da e, yirmi dokuz doksan. S G S cırt kelepçe seti on dört doksan. S G S halı kaydırmaz bant on metre on dört doksan. S G S sabit metal sırık rulonun ucuna takılıyor. Yine boya malzemelerinden on altı doksan. Pas sökücü sprey iki yüz mililitre on altı doksan. Bu da böyle kapı gıcırtılarını filan, e, işe yarıyor galiba. Kontrol kalemi elektrik bant seti on üç doksan, yine her evinin ihtiyaçlarından. S G S tüp silikon dokuz doksan. Maket bıçağı ve üç tane yedek ucu dokuz doksan. Küre, bu da çocukluğumdan beri çok severdim bunu. on beş santim çapında otuz dokuz doksan. Konuşan nazlı bebek altmış dokuz doksan. Yer puzzle çeşitleri arkadaşlar. Farklı çeşitlerde dinozorlu ya da çiftlikli yirmi dokuz doksan. Bim mağazaları tabii çocukları da unutmamış. Oyun hamuru çeşitleri var. Bunlar da yine farklı, e, çeşitlerde yirmi dört doksan. Oyuncak mini kahve seti, çaydanlığı, bardağı, o karıştırma böyle kaşıkları bile kelebekli, e, cicili bicili on iki doksan. Eğlenceli şekiller bultak farklı renklerde, biraz daha küçük yaş grubu yavrularımız için yirmi dokuz doksan. Oyuncak alışveriş seti, e, ne var? Sebze, meyve var, kart var on dokuz doksan. Güzellik çantası, saç kurutma makinesi, telefonu, tarağı, aynası, gördüğünüz işte birçok, e, ürün var yirmi dört doksan. Uçar oyuncak ikili inşaat kamyon seti kırk dört doksan. Karma çerçeve, e, puzzle dokuz doksan. Benim ilk yapıştırmalarım yedi doksan. Farklı farklı böyle stickerlar var. E, bunlar da uçar oyuncaktan oyuncak puset var. Bu da otuz dokuz doksan. İzlediğiniz için ve de videoyu beğendiğiniz için çok teşekkürler. Eğer beğendiyseniz WhatsApp'tan filan paylaşmayı unutmayın sevdikleriniz, arkadaşlarınızla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.